Kutlu doğum haftası oldu sizin aile için aslında.
Vallahi. on yedi Mart Asil Aksoy. on sekiz Mart ben, yirmi üç Mart'ta Emir'in doğum günü. Biz bu haftayı kapattık yani, kimse heveslenmesin. <laughs>
Nasılsınız? Doğum günü kutlu olsun.
Kaptan Amerika. Asil e, <clears throat> biraz rahatsızlandı. Benim sesimi duymuyorsunuz. Benim sesim de gitti. Evet, biz bayağı bir e, rahatsızlığa rağmen bu sabah Asil hevesli buraya geldi. Keyfimiz yerinde o yüzden ama şey biraz hasta.
Geçmiş olsun diyelim. Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz?
İyiyiz vallahi. Her şey yolunda. E, çekimler devam ediyor. Ondan sonra e, galerimiz var, resim galerimiz var. O devam ediyor. E, bu arada zaten hayırlı haberi almışsınızdır.
Evet, hayırlı olsun diyelim.
Biz e, orduyu çoğalttık Fenerbahçe altyapısına yeni neferler kazandırmaya çalışıyoruz. Ya voleybolcu olur ya futbolcu olur diye düşünüyoruz.
Şampiyonluğu bu sayede göreceğiz herhalde.
<laughs> Şampiyonluğu görebilecek miyiz onu bilmiyoruz yani.
<laughs>
İnşallah doğan çocuğumuz, doğacak olan çocuğumuz görür diye düşünüyoruz. Evet.
Ee, kaç aylık? Hayır, tebrik ederiz tekrar.
Teşekkürler.
Cinsiyeti belli oldu mu henüz ama?
Yok, daha belli olmadı cinsiyeti ama ben sürekli yediğim için şu an aklım fikrim yemekte, başka bir şey düşünemiyorum. İki ay bitti.
Çocuklar nasıl karşıladı acaba onu sorsak.
Asil zaten kendisi, ben bilmiyordum, babasının da haberi yoktu. Asil zaten e, kendi söyledi, annem hamile, karnında kız kardeşimiz var dedi.
Öyle mi?
Annesi, annesiyle yani kayınvalidemle telefonla konuşurken e, Asil aldı telefonu. Annem dedi şey çocuk bekliyorlar dedi.
Bayağı sürpriz olmuş herkes.
Kardeşim gelecek dedi.
Kız kardeşim dedi bir de.
Biz de dedik herhalde bu rüyasında falan gördü. Asil başka bir boyuta uğradı.
Peki ne kız kardeş olarak doğdu bir de değil mi?
Evet.
Evet. Ve şu an tabii şu anda e,
Bayağı orijinali yok.
Daha bilmiyoruz tabii cinsiyetini ama Asil öyle diyorsa biz de onu öyle kabul ettik şimdilik, bakalım.
cinsiyetini bilmememize rağmen Asil'den aldık yani.
Asil de oldukça hareketli bir çocuk. Yazdan biliyoruz biz tabii. Sizin için nasıl geçiyor bu süreç? Tabii büyüdükçe her yaşın da ayrı bir heyecanı oluyor ebeveynlerde ama.
Tabii çok güzel, çok güzel. Yani çocuklarla e, beraber olmak çok güzel bir şey. Hatta ben her zaman söylüyorum, ben onu büyütmüyorum, o bizi büyütüyor diye. Bütün sıkıntılarına rağmen hani o o kadar tatlı sıkıntılar ki. O yüzden bizim keyfimiz yerinde, çok hareketli. Hareketli olması sağlıklı olması anlamına geliyor zaten. Şey çıktı ya biraz hiperaktivite, teşhisler konuyor falan.
Evet.
Aslında belki yaramazlık, eskiden hani bizim yaramaz fırlama dediğimiz çocuklar şu anda başka tanılar konuyor.
Hı?
Yani gerçek rahatsız olanların dışında da çocukları biraz öyle görmek lazım. E bir de oyun alanları da çok önemli. Mesela biz bugün gönül rahatlığıyla buraya geliyoruz. Çünkü oyun alanımız var. İstanbul sokaklarında oynamak kolay değil eskisi gibi. Çocukların da deşarj olmaları gerekiyor. O yüzden böyle kapalı alanlarda olsa temiz, güvendiğin, keyifli yerlerde eğlenmek önemli yani.
Sanat konusunda da önemli bir yeteneği var.
Evet.
Ee, devamı gelecek mi bu sergilerin?
Şimdi aslında tabii Asil biliyorsa kendisi anlatır ama devamı gelecek. Çünkü şöyle bir şey var. Bize bir e, önce Londra'dan bir teklif gelmişti. E, Kore'den bir teklif gelmişti. Şimdi Paris'ten bir teklif geldi ama tabii bu yoğunluk hem hepimizin yoğunluğu hem de e, Asil'in okulu da var tabii. Ondan dolayı biraz şu anda ara verdik bunu ama yakın zamanda Asil'in yeni resim sergisi olacak.
Peki oyuncu olmasını istiyor musunuz? Özellikle küçük yaşta setlerde bulunmasını istiyor musunuz? Çünkü bu durum zaman zaman ebeveynler tarafından çok fazla eleştiriyor çocukların sette olmaları. Kimi haklı bulurken kimi haksız buluyor. Sizin bu konuda görüşünüz nedir?
Şimdi bence onu önce oyuncu annesine sorun, sonra ben cevap vereyim.
Yani ben çocukların sette olmasından dolayı çok mutlu değilim ya. Neden derseniz yoruluyorlar, evet. Ama bazı çocuklar da var ki bunu çok istiyor bu arada. Yani o kadar istekliler, hevesliler ve bu arada yetenekliler de ve orada da olmak istiyorlar. Ee, şartlar doğru ayarlandığı zaman belli bir denetim içerisinde tabii ki. E, pedagoglar eşliğinde, uzmanlar eşliğinde neden olmasın, olabilir. Ama bana kalırsa ben ister miyim kısmını düşünürsek Asil ne isterse onu yapsın. Ee, ama benim içimden hmm, yani çok da yönlendirmek istemem ama
Tabii.
Zaten sizin istediğiniz gibi ilgisi biraz daha farklı yönde oldu.
ben çok tercih etmem açıkçası. Ha, evet, çok şükür resimle ilgileniyor. <laughs>
<laughs> Şöyle bir şey var. Çocuklar tabii dediği gibi Nazife'nin eskisi gibi değil. Artık pedagoglar, psikologlar eşliğinde setler ve belli zamanları var zaten. E tabii yorucu olacak, her çocuk için yorucu olacak ama gerçekten çocuklar da artık oyuncular çok hevesliler. E aslında ailelere büyük sorumluluk düşüyor bu anlamda. Onların psikolojisini idare etmek. Aslında sorun oynarken değil, o şöhreti yakaladıktan sonraki süreç. Oynamak belki hani sevmek bir ömür sürer, e, beraber olmak bir dakika gibi bir durum var ya, burada da sette bir dakika geçiyor ama bir ömür boyu e, o çocuklar e, hayatlarında o şöhreti taşımak zorunda kalabilir. O yüzden ailelerin dikkat etmesi gereken kısım oynamasının dışında o sonraki süreci yönetebilmek.
Süreci yönetmek.
O da kolay bir şey değil. E, görüyorsun bazı çocuklar e, genç yaşta şöhret olup sonra o şöhretin handikapını yaşıyorlar ve hayatları boyunca da e, belki o şeyi, tatmini yaşayamıyorlar kendi mesleklerinde, gerçek mesleklerinde.
Gelişim çağında da bayağı etkili oluyor.
Çok etkili bir şey. E çünkü çok hızlı bir, bütün sınıf arkadaşlarından ayrışıyorsun, bütün ortamdan ayrışıyorsun. Bunu ailelerin idare etmesi, öğretmenlerin idare etmesi kolay şeyler değil ama çocuk oyuncularına tabii ki ihtiyaç var. Ve çok da yetenekliler yani, açık söyleyeyim. Büyüklerden çok çok daha iyi oynayan çocuk oyuncular var. E çünkü bütün doğallığıyla, bütün samimiyetiyle ve gerçekliğiyle oynuyor çocuklar. Ağla diyorsun ağlıyor, gül diyorsun gülüyor. O yüzden biraz oyunculuk güdüsel bir şey. O onları zaten yapıyor yani.
Peki e, aşermeler başladı mı?
Ben yani öyle çok <laughs>
Sizin için zor dönemler başladı mı?
Benim aşermelerim işte. <laughs>
Şimdi şey, spesifik olarak bir şey aşermiyorum ama gerçekten iştahım o kadar çok açıldı ki sürekli böyle canım bir şey yemek istiyor. O noktadayım. Ama onun için hani altını çizdim, aklım fikrim yemekte diye. Ama özel olarak bir şey istemedim. Hani Bekir'den de istemedim. Ama bu sefer farklı geçiyor.
Şimdi ben,
Asil de öyle değildim.
Siz nasıl bir süreç geçiriyorsunuz?
ha ben size anlatayım şimdi, kendisi çok masum anlattı. Ben, ben oruçta tuttuğum için. Şimdi eve gidiyorum tabii dört çeşit yemek var. Her gün bu yapılıyor yani. Bizim evimiz öyle bir ev. O yüzden herkesi davet ediyorum burada. Gelebilirsiniz. Çünkü yemek bitmiyor zaten. Neden? O yemekleri ben gece bire kadar yiyorum. Hani sahura kalkmak gibi bir halim de kalmıyor yani. Ben o yüzden duamı edip ondan sonra e, yatıya geçiyorum. <laughs> E, ertesi iftar zamanını bekleyerek hayatım geçiyor. Ama Nazife de böyle göründüğüne bakmayın. En az benim kadar yiyor. Hatta zaman zaman beni geçecek eylemleri ve hareketleri de oluyor. Bu da hoşuma gitmiyor. Evde belli yiyecekler konusunda kavga var. Özellikle televizyon karşısında geçip kuru yemişler konusunda kavga var.
İyi fit kalmayı başarıyorsunuz ama bakın çift olarak fit kalmayı başarıyorsunuz.
Nasıl? O kavgalarımızdan kaynaklı.
Yemeği ele geçirmek kolay değil bizim.
Ama biz, ama biz gece yemeği çok seviyoruz. Ee, yani her zaman diyorlar siz yok siz gece akşam belli bir saatten sonra yemiyorsunuz falan diyor. Yok, biz bayağı uyuyana kadar da yiyoruz. Ee, ama şey galiba takmıyoruz kafaya. Yani kiloyu hiç problem etmedik. Hiç işte yersek kilo alırız falan diye düşünmüyoruz.
O yüzden de alamıyoruz.
Kalori hesabı hiç yok. Canımız istiyorsa yiyoruz, istemiyorsa yemiyoruz. O da yaramıyor bize herhalde.
Arkadaşlar şöyle bir şey var.
<laughs>
Bize hep şu sorular geliyor. Siz çok mu sağlıklı besleniyorsunuz? Devamlı spor mu yapıyorsunuz? Şöyle falan sorular geliyor ki ikimize baktığında öyleymiş gibi duruyor. Allah şahit. Spor da yapmıyoruz ikimiz.
Ben hiç yapmıyorum.
Gerçekten de, gerçekten de yapmıyoruz. Bu iş biraz genetik şansla ilgili. Biraz da gün içindeki hareketlerle ilgili. Mesela Nazife asla ve asla kendi işini başkasına yaptırmaz. Ben de öyleyim. Biz kalkıyoruz mesela gün içinde Asil'in işlerini, ev işlerini, dışarıdaki işlerimizi kendimiz takip ediyoruz, kendimiz yapıyoruz. O hareketlilik insana bir dinamizm getiriyor gerçekten. Sadece sporla ilgili bir şey değil bu. Hayat biçimi haline getirmek lazım.
Peki
Özel hemşerim.
Yükleniyor ona.
Yanımdayken olmaz. <laughs>
Dur o ters
Sağ olun.
Şimdi herkes bana bu soruyu sordu, soruyor.
İstiyorsun ki hiçbir şekilde para yok.
Yemin ediyorum beraber olduğumuzdan beri takip ediyorum. Gerçekten ne yapıyor acaba diye. Çünkü ama bunun e, Bekir'in babası da böyle inanılmaz bir genetiği var.
Hadi sen oynamaya git hadi. Hadi sen oynamaya git.
E, seksen küsur yaşında babası var ve yüzünde bir tane kırışıklık yok. Ve her defasında diyorum ki yani nasıl olur, nasıl bu kadar e, genç olabilirsiniz? Ailecek yaşlanmadıklarına şahidim ama hiçbir şey de yapmıyor, onu da söyleyeyim. Yani herhangi bir uygulama yaptırmıyor. Ee, ekstra farklı bir şekilde beslenmiyor. Beraber aynı şeyleri yiyoruz zaten. Ama ev yemekleri yiyoruz. Yani en azından biz dışarıda yemek yemeyi seven bir çift değiliz. Ee, yiyoruz ama olabildiğince böyle ev yemeği yemeyi daha çok tercih ediyoruz. Belki o. Ama onun dışında biraz da eğleniyoruz ya. Yani nasıl bakarsak öyle gidiyor işte hayat.
Tabii şimdi tiyatro oyuncusu olduğumuz için diyafram çalıştırma diye bir şey var. Bunun için gülme egzersizleri yapıyoruz. Yüz çalışması için de böyle gülme egzersizleri yapıyoruz. Yani hayatta mutlu olmak lazım. Bu kadar soruna, bu kadar meselelere rağmen insanlar bazen bunları bir yerde sineye çekip eğlenmeye de geçmek, o moda geçmek zorundasın. Hepimizin sorunları oluyor ama vücudunu taze tutman için kesinlikle ve kesinlikle pozitif bireyler olmak zorundayız. Çok zor ama onu yakalayamazsan, e, ev, mesela ev hayatında devamlı bir sorun yaşıyorsan ve sen evden mutsuz çıkıyorsun demektir. O yüzden e, çizgilerin çoğalır, hayata bakış açın e, şey, e, negatif olur. O yüzden o vücuduna, bedeninde de yansır. Bir hımbıllık olur, bir e, hadisetten kaynaklı bir e, düşmüşlük olur omuzlarında. O yüzden onu taşımamak lazım üzerine. Atmak ve hayatın kaldığı yerden devam etmek lazım. Biz onu başarıyoruz. Yani biz evimizde, herkesin evinde ufak tefek sorunlar olur. Biz inanın bir beş dakika sonra o sorunu hemen unuturuz. Hayatımıza devam ederiz. O yüzden sorunları taşımamak lazım. O biraz daha genç ve diri tutuyor bizi.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Ayrıca mutlu yıllar diliyoruz. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.